Bu park çok güzel, çok beğendik. İyi ki de olmuş. Bunlar da güzel, bunları da seviyoruz. Yani ve eğlenceli yokken oynayamıyoruz. İyi ki de geldiler yani.
İyi ki bu park yapılmış. Çok güzel bir park. Herkes binebiliyor, oynayabiliyor, küçükler eğleniyor. İyi ki yapılmış.
İyi ki bu park yapıldı. Oyun oynayabiliyoruz. Büyüklerimiz banklarda oturabiliyor. Halı sahada oynayabiliyoruz. Diğer park yeni yapıldı. Çok güzel, çok eğlenceli bir şey.